Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pesto yapıyorum. E, malzemelerim e, reyhan, bir demet yıkadım, ayıkladım. Kuru olması gerekir. Görüyorsunuz kupkuru. Sabahtan yıkadım. Havlu, mutfak havlusunun içerisine koydum. Parmesan e, peyniri, e, çam fıstığı, zeytinyağım, bir iki diş sarımsağım, tuz ve karabiberim. E, şöyle yapıyoruz. Önce bütün reyhanlarımızı yerleştiriyoruz robotun içerisine. Üzerine ben hemen fıstıklarımı yerleştiriyorum. Daha sonra iki diş sarımsağımı, karabiberimi. Şimdi tam mevsimi ve reyhanların bol olduğu bir dönem. Kutuya girmiş, paketlenmiş gıdaların sağlık için çok faydalı olmadığını hepimiz biliyoruz. Onun için evde yapabiliriz. Çok da e, işlem basit. Daha sonra kavanozun, cam kavanozun içerisine alıp e, buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz. İstediğiniz zaman makarnalarınızla veya herhangi bir e, sabah kahvaltısında, akşam ekmek, kızarmış ekmekle her türlü e, kullanabilirsiniz. Evet, şimdi de yağımı koyacağım. İki kaşık koydum ben. Üçüncü kaşık peynirimi de koyalım. Şu kadar, yani yaklaşık bu elli gramdan az zeytinyağım. Güzelce onu da robotun içerisine koydum ve şimdi kapatacağım. Tadına da bakalım. Hmm, çok güzel olmuş. Tadı da umarım istediğimiz gibidir. Kavanozumuza alabiliriz. Pestomuz hazır. Hiçbir katkı maddesi içerisinde yok. Fıstık, reyhan, parmesan peyniri, çok az sarımsak, karabiber, tuz ve zeytinyağı. Evet, çok yoğun tatlı bir sos olduğu için çok az çok az koyacağız makarnalarımıza. Evet, afiyet olsun.